Burası Bizim Gibi. Z kuşağınız mikrofon başında. Ama her zaman bizim gibi.
Bizim Gibi'nin yeni bölümünden herkese merhabalar. Ben Öykü. Bugün Z kuşağının iş hayatına bakış açısını değiştiren çok önemli bir konudan bahsedeceğiz. Çünkü benim de içinde olduğum bir konu olduğu için buraya taşımak istedim konu olarak. Konumuz yan işler yani side hustle kültürü. Side hustle ne demek? Ana işiniz dışında arta kalan zamanınıza çalıştığınız proje veya iştir. Bir çeşit yan iş yani pasif gelir oluşturma yolu. Bugünlerde çok çok popüler. Biliyorsunuz artık sadece tek bir iş yapmak eskisi kadar yaygın değil. Özellikle de Z kuşağı için mesela ben yine söylemem gerekirse. Önceki nesiller için hayal edilen şey şuydu. Güzel bir işe gir, yıllarca aynı şirkette çalış, düzenli maaşını al ve güvenli bir kariyer sürdür. Yani işte düşünürken böyle okurken bile çok sıkıldığım bir konsept bu benim. Ama bugün bu formülü birçok genç için cazibesini yitirmiş durumda. Bizim neslimiz sadece bir işin etrafında hayatını kurmak istemiyor. Bunun yerine ek işler, freelance projeler, içerik üretimi ya da kendi küçük markalarını yaratmak çok daha mantıklı ve keyifli bir hal almış durumda şu anda ve bunun pek çok yolunu deniyoruz. Peki bu değişimi neden yaşanıyor? Neden böyle bir yolu tercih ediyor Z kuşağı? Sadece para mı söz konusu? Yoksa daha derin bir şeyler mi var acaba? Neden böyle bir şey oldu? dokuz beş çalışma düzeninden çoklu işlere geçişi birazcık konuşmak istiyorum bu bölümde. Öncelikle şunu kabul etmek gerekiyor. Artık tam zamanlı klasik ofis işinin yanında farklı gelir kaynakları yaratmak çok daha normal bir hale geldi. Siz bugün plazada dokuz beş çalışsanız bile akşam eve geldiğinizde içerik üretebilir, podcast projeleriyle ilgilenebilirsiniz. Çok çok yaygın, özellikle TikTok mecrasında herkes bir ofis gününü çektiğinde mutlaka bunlara da yer vermeye özen gösteriyorlar. Gençler sadece tek bir işte sabit kalmak yerine hem güvence hem de özgürlük arıyorlar. Bir yandan kurumsal bir işte çalışan da görüyorsunuz. Aynı zamanda online bir butik açanı da görüyorsunuz aslında. Dediğim gibi TikTok'ta içerik üretmek olabilir, YouTube'da içerik üretmek olabilir. Belki de kripto parayla ilgileniyorsunuz. Bu da çok popüler biliyorsunuz. Özellikle erkekler çok fazla ilgili kriptoyla. Bu çok yönlülük aslında Z kuşağının iş dünyasında yeni bir kimlik yaratmaya başladığının da bir göstergesi haline geliyor. Z kuşağı neden yan işlere yöneliyor dediğimizde benim beş maddelik bir listem var. Bakalım siz kaç tanesine evet mantıklı diyeceksiniz ya da kaç tanesi sizinle örtüşüyor olacak. Hadi bakalım. Tabii ki de finansal güvence. Bugün hem dünyada hem de Türkiye'de bildiğiniz üzere bir hayat pahalılığı mevcut. Kira fiyatları, market alışverişleri, üniversitenin ücretleri, tek maaş çoğu zaman yetmeyebiliyor. Hele ki öğrenci kredileri çoğu zaman yetmeyecek noktaya geliyor İstanbul gibi büyük şehirlerde yaşam maliyetleri sebebiyle. İkinci bir gelir kaynağı adeta bir zorunluluk haline de geliyor aslında.
Yan işler sayesinde Z kuşağı, gençler ya da kim demek istiyorsanız tek bir maaşa bağımlı kalmamış oluyorlar. Bu benim ilk maddemdi ve bence en önemli ve en dikkat çekici madde de kendisi oluyor. İkinci maddemiz ise esneklik ve özgürlük arayışı diyebilirim Z kuşağının. Z kuşağı için iş yaşam dengesi önceki kuşaklara kıyasla çok daha önemli. Çoğumuz sabah dokuz akşam beş ofise gidip masa başında oturmak istemiyoruz. Bunu pek çok bölümümde zaten dile getiriyorum sizler için. İstediğimiz yerde istediğimiz zamanda çalışabilmek bize cazip geliyor ve bunun peşinden koşmayı seviyoruz. Aynı benim bugün sizlerle bu podcast'te buluştuğum gibi. Yan işler bu esnekliği sağlayabiliyorlar. Örneğin bir yandan freelance çeviri yapıp bir yandan da kendi markanı kurabilirsin. Normal bir işte çalışırken, yani normal dediğim toplumun kabul ettiği bir işte çalışırken demek istiyorum aslında. Bir yaratıcılık, bir tutku arayışı var üçüncü maddemde ise. Geleneksel işler her zaman kişisel ilgi alanlarımızla örtüşmeyebilir. Bazen üniversiteden mezun olduğumuzda koştur koştur bir iş buluyoruz. Ama acaba düşünüyor muyuz bu işi gerçekten ben tutkuyla yapabiliyor muyum? İşte bir yan iş size hobilerinizi paraya dönüştürme fırsatı sunuyor. Orada tutkuyla, severek yaptığınız bir işten para kazanmanın mutluluğunu hayal edebilir misiniz? Fotoğrafçılık, moda tasarımı, yazı yazma, podcast üretmek, aklınıza ne geliyorsa bunların hepsi aslında tutkuyla yapılan işlerin bir gelir kaynağına dönüşebildiğinin, dönüşebileceğinin bir kanıtıdır sizler için. O yüzden hiçbir zaman umutsuzluğa kapılmayın, ben şu anda hiç sevmediğim bir işi yapıyorum demeyin ve her zaman kendinize bir yan iş, bir hobinizi nasıl işe çevirebileceğinizin peşinden koşun. Ve bu konuda söyleyeyim direkt, yani ChatGPT'den yardım almaktan çekinmeyin bence. Çünkü o bizim düşünemediğimizin bir tık üstüne çıkıp bunu hobinizi nasıl paraya dönüştürebileceğiniz hakkında fikir verebilir bence. Bunu da bir peşe düşmek lazım. Dijital fırsatlar dördüncü maddem. İnternet sayesinde para kazanmak hiç olmadığı kadar kolay bu mecralarda. Şimdi birkaç tane mecra söyleyeceğim ama hangisi reklam olduğunu bilmediğim için ben YouTube, TikTok diyeyim, diğerlerine artık siz bulun. Özellikle P ile başlayan içerik üreticilerinin çok sık para kazandığı bir mecradır. Bunların hepsi gençlere sıfırdan bir iş kurma imkanı veriyor. Artık tek ihtiyacımız bir telefon, internet bağlantısı ve yaratıcılık. Yaratıcılığınız olduğu sürece her işten para kazanabileceğinizi sakın sakın unutmayın. Bu yüzden Z kuşağı için iş dünyasının sınırları çok daha geniş diğer kuşaklara kıyasla. Sadece birazcık rekabet çok diyebiliriz burada. Beşinci ve son maddem bağımsızlık ve kontrol. Bu benim aslında en sevdiğim madde diyebiliriz. Tek bir işverene bağlı olmak aslında geleceğimizi başkasının ellerine bırakmak anlamına geliyor. Bunu diğer iş bölümlerimde de konuşmuştum hatırlıyorsanız. Bir gün şirket küçülse ya da işten çıkarma başlarsa tüm gelirinizi kaybedebilirsiniz ve bu gerçekten acıklı bir senaryo olurdu. Fakat yan işler sayesinde kendi hayatımızın iplerini biraz daha elimize tutabiliyoruz.
Bu bağımsızlık hissi Z kuşağı için bence çok kıymetli ve ben de bunu çok seviyorum. Eğer bir gün kurumsal hayatla vedalaşmam gerekirse burada siz varsınız. Podcast'ım var, TikTok'ta içerik üretiyorum, TikTok'ta ürettiklerimi YouTube'a koyuyorum gibi gibi pek çok mecrada aslında işlerimi yürütüyor olabilecek olmak bana hem güvende hissettiriyor hem de kendi yaratıcılığımla beslediğim için bu mecraları kendimde iyi hissettiriyor. O yüzden kesinlikle herkese bir yan hustle, bir yan iş kesinlikle öneriyorum. Peki biraz gerçek hayattan örnekler vermemiz gerekirse, zaten kendi örneklerimi sayıyorum ama birazcık daha derinleşirsem ve kendimden farklı örnekler vermem gerekirse, içerik üreticilerini destekleyen topluluklar var, işte dediğim gibi P ile başlayan. El yapımı ürünler satabileceğiniz platformlar var. Ya da e, şu aralar çok popüler insanlar taksicilik sektörüne girmeyi çok seviyorlar. Ulaşım sektöründe çalışmak istiyorlar. Burada markaları söylememek için çok fazla e, sansürlüyorum kendimi, kusura bakmayın. Türkiye'ye baktığımızda Instagram'da takı satan, küçük butik açan, freelance grafik tasarım işleriyle uğraşan pek çok hesap görebiliriz. Özellikle Instagram ve TikTok'ta bu hesaplar kendilerini duyurmaya çalışıyorlar. Aynı zamanda çeviri sektöründe çok fazla arkadaşım olduğunu söyleyebilirim. Çevirmenlik yaparak bu web sitelerine kaydoluyorsunuz ve çeviri yapmak, o web siteler üzerinden çeviri yapıyorsunuz ve bence bir mecra üzerinden yapabilmek bu daha önemli. Çünkü sonuçta kötü insanlar da var aramızda ve herkes bunu eğer bir para kazanma gayeniz de varsa o siteler üzerinden yapmak daha güvenli hissettiriyor bence. Benim için zaten podcast'imin olduğunu söylemiştim. Bir hobi olarak başladığım bu proje zamanla ciddi emek verdiğim değerli bir işe dönüştü benim için. Yan işlerin güzelliği de bu, hem tutkudan doğabiliyor dediğim gibi hem de maddi bir fayda sağlayabiliyor. Tabii ki de her işte olduğu gibi yan işlerin de zorlukları e, olacak. Bunu hepimiz biliyoruz her zaman. İlk maddemiz tükenmişlik riski çok yüksek. Bir yandan tam zamanlı iş veya okul, diğer yandan side hustle'ınız, yan işiniz e, süre gelirken bir tükenmişlik olması çok normal. Çünkü büyük bir stres yaratabiliyor. İki kulvarda aynı anda yol almak birazcık zor olabiliyor. Ama sürekli çalışmak zorunda hissetmek, hiçbir zaman yeterince üretmiyorum düşüncesi insanı yıpratabiliyor. Ama siz lütfen bunların şeyine düşmeyin ve kendinizle her zaman gurur duyun. Çünkü iki platformda, iki farklı işte aynı anda bir süreklilik sağlayabiliyor olmak çok kıymetli ve bunu yapan kaç kişi var etrafınızda, öyle bir düşünün ve ben de genellikle böyle düşünceler geldiğimde kendimi bu şekilde motive etmeye çalışıyorum. İkinci bir maddemiz ise yan işlerin büyümesi zaman alıyor olabilir. Başlarda çok emek verip az kazanç elde etmek normal ama bu süreç sabır gerektiriyor. Ve tabii ki her yan iş başarılı olacak dedi bir garantimiz yok. Bu podcast şu anda dört yaşında, altmış sekizinci bölümlerde olmamız gerekiyor şu anda ve hala bir yolculuk, hala aynı şekilde emek verdiğim. Fakat başlarda hayal ettiğim bir noktada mıyım? Belki evet, belki de hayır, çünkü süreç içinde de hedefleriniz değişiyor. Büyümesi zaman alıyor olabilir ama bunu gerçekten bir çocuk olarak düşünüyorum. Benim çocuğum olarak düşünüyorum bu podcast kanalımı.
Ve büyümesini destekliyorum. Büyümesi için acele etmiyorum ya da olmuyor diye üzülecek bir vaktim yok gerçekten. Sadece bu sürecin tadını çıkarmaya çalışıyorum. O yüzden burada önemli olan dengeyi bulmak. Yan iş hayatımıza değer katmalı, bizi tamamen tüketmemeli. Çünkü biz burada bir değer, bir kendimize iyi gelme hali için yaptığımızı düşünebiliriz. Bütün bu değişimleri işverenler de görüyor elbette arkadaşlar. Tabii bir iş dünyasına bir selam göndermezsek olmaz biliyorsunuz ki. Artık birçok şirket gençleri elde tutabilmek için uzaktan çalışma, esnek saatler ve freelance dostu politikalar geliştirmeye başladı. Bunu her zaman bölümlerimde, özellikle iş dünyası bölümlerinde çokça desteklediğim konular bunlar biliyorsunuz ki. Gig ekonomisi yani kısa süreli ve proje bazlı işler her geçen gün büyümeye devam ediyor. Hem dünyada hem de ülkemizde tabii ki de. Bu aslında iş dünyasının geleceğini şekillendiren bir trend. Peki trend olmakla kalmasın, artık bunu oturtalım ve sürekliliği olsun, bu desteklensin, bu desteklemeler gün geçtikçe artsın diye bir niyetimi de sunmak istiyorum. Z kuşağı iş hayatına sadece çalışan olmak istemiyor. Aynı zamanda üretici, girişimci, bağımsız ve özgür bireyler de olmak istiyorlar. Diğer nesillere kıyasla zaten bütün bölüm boyunca da konuştuğum her şeyi tek bir cümleye sığdırabildim bir anda. Sonuç olarak yan iş kültürü, side hustle, geçici bir trend değil. Aslında bu bir zihniyet değişimi. Bizler finansal güvenliği tek bir işten beklemiyoruz, beklemeyeceğiz gibi de gözüküyor şu anda. Kendi markamızı, kendi yolumuzu, kendi gelir kaynaklarımızı yaratıyoruz. Özgürlüğü, tutkuyu ve çoklu gelir modellerini geleneksel kariyer basamaklarına tercih ettiğimizi de söylemem gerekiyor aslında. Kendimden de bolca örnek verdiğime göre artık ciddi anlamda bunu ne kadar desteklediğimi de görebiliyorsunuz. Bu arada ben bu podcast'a başlarken bunun havalı bir ismi, yani side hustle dendiğini asla bilmiyordum. Bölüm için nasıl bir bölüm konuşsam diye düşünürken bir anda aa dedim bu konuyu konuşmadık ve de kendimin de bu başlık altında buldum aslında. O yüzden böyle hayatta küçük sürprizler de olmuyor değil. Bölümü kapatırken o zaman size şu soruyu bırakmak istiyorum. Eğer bir yan işiniz olsaydı bu ne olurdu? Ya da zaten bir yan işiniz varsa onu nasıl başlattınız? Bu da benim merak ettiğim konular aslında. Bana Instagram Bizim Gibi Podcast kanalından D M atabilirsiniz. Ben her zaman sizinle orada sohbet etmeye bayılıyorum biliyorsunuz ki. O zaman bu bölümü kapatıyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.